Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu optik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan onuncu sınıf fizik kazanım kavrama testi otuz altı olacak. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda kazanım kavrama testlerine ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımını detaylı bulabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar şurada görmüş olduğum testleri de size şiddetle tavsiye ediyorum. Hem matematik hem fizik ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Çok işine yarar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ederiz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki I ışının X, Y, Z ortamlarından geçişi şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre ışının bu ortamlardaki hız büyüklükleri V X, V Y, V Z nasıldır? Arkadaşlar öncelikle kırıcılık indislerine bakacağım. Yoğunluğuna, az yoğun, çok yoğun ortam olduğuna karar vereceğim ki buradan hızlarını. Bakın sevgili arkadaşlar, burada ışını takip edin. Normalini çizersen daha rahat edersin. Normali çizmeden de görürsün. Bak gelen ışının doğrultusu burası. Bu arkadaş ne yapmış? Kırılarak normalden uzaklaşmış. E sevgili arkadaşlar, ışıkta <clears throat> normalden uzaklaşıyorsa neydi? Bu arkadaş çok yoğun ortam. Bu arkadaş az yoğun ortam değil mi? Yani N X büyüktür N Y diyebilirim. <clears throat> Kırıcılık indeksi daha fazla. Yine buradan devam ettiğimizde arkadaşlar bakın. Bu sefer de Y'den gelen bakın doğrultusu burası iken kırılmış. Yine normalden uzaklaşmış. Hatta dikkat edersen sınır açısıyla gelmiş. Sınır açısıyla geldiğinde ortamı terk edemiyorsa zaten neydi arkadaşlar? Çoktan aza geldiğinde. Demek ki bu arkadaş daha da az. Daha da az yoğun ortam. Bu lafı kullanmak durumunda kaldım. Çünkü buna az dedik ya, Y'ye az dedik. Z bundan da az. Çünkü normalden uzaklaşarak. E bu durumda arkadaşlar buna da N Z diyeceğim. Ne anladım? En yoğun ortam arkadaşlar X. E ve şimdi hızda da arkadaşlar e, ortamın yoğunluklarıyla ters orantı oluyordu. V X, V Y, V Z. Yani yoğunluğu az olan da hızımız en büyük, süratimiz yoğun olan da en azdı arkadaşlar. Z, Y, X. Z, Y, X. Ceyhan'ı işaretlerim, polemiklere de girmem. Tamam. Sen bunu dalgalar konusundan da biliyorsun sevgili arkadaşım. Normalden uzaklaşarak, normalden uzaklaşarak kırıldı. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortam. Tamam. iki ile devam ediyoruz. Bu arkadaş da şöyle diyor. I ışık ışınının K ve L saydam ortamında izlediği yol şekildeki gibidir. Bak az önce söyledim. Buna göre I ışının ortam L ortamına geçiş sağlayabilmek için löp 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 niceliklerden hangileri tek başına azaltılmalıdır? Arkadaşlar öncelikle bakalım. Bak bu arkadaş gelmiş, sınır açısıyla gelmiş ve hop tam buradan e, Yüzeye paralel yansıyor. Devam ediyor. Yansıyor demeyelim de devam ediyor. Kırılıyor. Arkadaşlar bu ne zaman oluyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama. Sevgili arkadaşlar ben bunu genelde şöyle yapıyorum. Burada balık tutan, onu çok kere söylemişimdir. Balık tutan vatandaş gibi yapıyorum. Hani havadan suya bakıyoruz ya. Havadan suya baktığımızda arkadaşlar balık bizi göremeyebilebilir. Yani o derece eğer ee, sınır açısından daha büyük bir açıyla gelse hop yansır. Hatta havuz aydınlatmalarında aydınlatmayı öyle bir gönderiyorsun ki ışık içeriye yansıyor ya, öyle de düşünebilirsin. Şimdi çok az cebe soktuk. Şimdi arkadaşlar ışının L ortamını sağlayabilmek için bak neler yapabilirim bir bakalım. Azaltabiliriz diyor bak, azaltabiliriz. Arkadaşlar alfa açısı şey pardon teta açısını azaltmak. Evet sevgili arkadaşlar bak teta açısını azaltırsam bu arkadaş kırılarak geçer. Çünkü neden bu arkadaş sınır açısıyla gelmiş. Bu sınır açısı. Tam sınırda gelmiş ki hop yüzeye paralel kırılmış değil mi? Eğer ben bu açıyı daraltırsam, hatta şöyle düşün, hani uç noktaları tam dik gönderirsem dik olarak devam ediyordu. Evet. Şimdi ben bu gelişi şöyle açtıkça gittikçe normalden uzaklaşıyor, uzaklaşıyor, uzaklaşıyor. Ta ki sınır açıya geldiğinde artık bu yeter artık diyor. Tamam, bu doğrudur. L ortamının kırıcılık indisini azaltmak arkadaşlar, L'nin bak zaten aralarındaki farktan oluşuyor bu. Çok az. Aralarında fark var. E sen şimdi L ortamının kırıcılık indisini daha da azaltırsan, azı daha da azaltırsan aralarındaki fark ne olur? Artar. Aralarındaki fark artarsa maazallah bu arkadaş iyice kırılır, daha çok kırılır. Anlaştık değil mi bu konuda? Azalır. Şöyle düşün. Mesela değer ver. Bu altmış, bu yirmi olsa hani sallıyoruz. Böyle bir değer yok da. altmış yirmi, sen bunu daha da azaltırsan on yaparsın. Bak aralarındaki fark artar. Böyle bir şey istemiyoruz. Biz çıkması için aralarındaki farkı azaltmak isteriz. Netekim K ortamının kırıcılık indisini azaltırsan bak az çok. Bunun çokluğunu azaltırsan aralarındaki fark azalır. Tamam, bu sefer bu arkadaş daha az kırılarak, yine kırılır da daha az kırılarak L ortamına geçme şansı bulur. bir ve üç diyor, Diyarbakır'ı işaretliyor. üç numara. Bakalım bu ne diyor? Yüzeyleri birbirine paralel olmayan üçgen kesitli saydam ortamlara ışık prizması denir. Evet, çokça gördük örneklerini. Işık prizmaları günlük hayatta birçok alanda kullanılır. Buna göre löp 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 örneklerinde hangilerine ışık prizmaları kullanılır? Bir bilgi sorusu arkadaşlar. Periskop, dürbün veya teleskoplarda gayet açık ve seçik kullanılır arkadaşlar. Motorlu taşıtların arka lambalarında yayılsın, çıksın diye kullanılır. Göz kusurlarının teşhisinde göz doktorları da kullanır arkadaşlar. bir, iki, üç. Bir bilgi sorusu işaretledik.
dört numara. Yani burada çok aşırı söyleyecek başka bir şey yok. Bilgi yani. dört numara. Bir ışının X, Y, Z ortamlarında izlediği yol şekil bir, iki, üçteki gibidir. Işının ortamlardaki hız büyüklükleri arasında ilişki V Y, V Z, V X olduğuna göre I ışının izlediği yol aşağıdakilerden hangi doğru verilmiştir? Arkadaşlar bak ben bunları çok beğeniyorum. Helal olsun. Şöyle beğeniyorum. Edit, edit derler buna. Bu soruyla bu soruyu yan yana getiren kişiyi tebrik ediyorum. Çünkü neden? Bak burada az önce yaptık. Kırıcılık indizleriyle hızlar ters orantılı. Bu birinci soruda bu analizi yaptık. Şimdi yapacağımız hikaye de bu arkadaşlar. Bak Y, Z, Y, Z, X. Baktığımızda arkadaşlar hızlarımız Y en büyük ise az yoğun burası. Çok çok yoğun ortam burası. Burası da çok diyelim bak. Az, çok, çok çok diyelim ki şey olsun. Değil mi? Çünkü hızımız en düşük. Bak ben bunu belirledikten sonra arkadaşlar olayım çok kolay. Ya da şöyle de yazabilirsin. N, Y, N, Z, N, X şu şekilde de yazabilirsin. Tamam. Ha. Ha, şimdi bak sevgili arkadaşım, bu arkadaş X ortamından geliyor. Bak çok yoğun ortamdan geliyor. Daha az yoğun ortama geçtiğinde ne olmasını beklerdin? Normalden uzaklaşarak kırılmasını. Evet bak normalden uzaklaşarak kırıldı. Geliş açın, kırılma açın. Uzaklara, uzaklaşarak oldu. Doğru verilmiş midir? Evet, böyle bir şey olabilir. Peki buraya geldim dedi. Şimdi arkadaşlar dik gelen dik devam ediyor. Herhangi bir kırılma yok. Geldim. Şimdi bakacağım X ortamından Y ortamına geçiş. Bakalım çoktan gene aza. Arkadaşlar bak çoktan aza geldiğimde normali çizdiğimde bak gelen açı hop yansıyan açı. Normalden uzaklaşması lazım. Doğrudur. Aynen burada olduğu gibi. Çoktan aza, çoktan aza. Ee, ilk gelişinde sıkıntı yok. Çünkü doksan derece geldiğinde az çok fark etmez arkadaşlar. Dik gelen dik devam eder. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi gene Y'ye geldik. Burada zorluk çekme şansın var ama hiç gerek yok. Bak hemen normali. Normalimiz ne arkadaşlar? Bu yüzeyleri ayıran, bu çizgiye dik olan hayali doğru parçasıdır normal. Bak geliş açım benim bu. Hop yansıyan açı bu. Ne oldu? Normale yaklaşarak. Bu nerede olur? Azdan çoka olduğunda. Bakalım Y, Z. Evet azdan çoka. Bu da olur. Helal olsun dedik. Aldık bağrımıza bastık. E'yi gönül rahatlığıyla işaretledik. beş numara.
Düşey kesiti verilen K ve L saydam ortamlarında ayırıcı yüzeye alfa gelme açısıyla gönderilen tek renkli I ışık ışının K ortamından L ortamına geçirilme kırılma açısı teta'dır. Güzel, cepte. Alfa teta'dan büyük olduğuna göre, yani arkadaşlar normale yaklaşmışız. Şimdi bak hemen burayı belirleyelim. Normale yaklaştıysak neydi? Az, çok. Hemen bunu bir belirle sevgili arkadaşım. Tamam mı? Az ortamdan çok ortama geldiğimizde, bak burada da gördük, azdan çoka geldiğinde normale yaklaşıyordun. Normale daha da yaklaşmışım. <clears throat> Olduğuna göre gelme ve kırılma açıları arasındaki farkın artması için, bak bu farkın artması için, yani aslında daha da fazla kırılması için diyor değil mi? Daha fazla kırılması için dıbı dıp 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 işlemlerinden hangisi yapılır? Sevgili arkadaşlar şunu unutmuyoruz. Aralarındaki fark ne kadar olursa, ne kadar çok olursa o kadar çok kırılıyor. Bak L ortamının kırıcılık indisini arttırmak. E sevgili arkadaşlar az çok. Bunu daha da çok yaparsan aradaki fark artar. Dolayısıyla kırılma açısı daha minnak olur. Daha çok kırılır. Dolayısıyla alfa ile teta arasındaki fark artar. Tamam mı? Tamam. Bak artması için. K ortamının kırıcılık indisini azaltmak aynı şey. Bu sefer azı azaltıyorsun. Daha da az yapıyorsun. Aradaki fark artıyor. Aradaki fark arttığı için kırılma daha fazla oluyor. Doğrudur. Gelme açısı T, alfayı arttırmak. Şimdi sevgili arkadaşlar burada biraz düşünebilirsin. Şöyle. Öğretmenim ben bunu arttırdım, tamam. E, bu teta da sevgili arkadaşlar dolayısıyla artar. Biraz daha artar. Ama sevgili arkadaşlar aynı oranda artar hocam. Alfa ile teta arasındaki fark değişmez diyebilirsin. Ama arkadaşlar burada sin, sinel bağıntısı var ya, sinüslerinin, sinüs değerlerinin ee, orantısı e, sabit kalıyor. E, dolayısıyla arkadaşlar orada sinüsünü aldığımız için oradaki oran değişmiyor. Sinüslerin oranı değişmiyor. Sinüs e, alfa bölü sinüs teta değeri değişmez. İndisleri değiştirmediğin sürece. Ama sevgili arkadaşlar alfa ile teta arasındaki fark değişir. Çünkü sinüs değerleri biliyorsun sıfır ile bir aralığında değişir ki e, bu değer sabit kalır. Bu değer sabittir. Ama alfa ile teta arasındaki fark artar. bir, iki, üçü yine işaretledik. Tamam mıyız? Tamam. altı numara. Ya bunun çok fazla detayına girip bulandırmak da istemiyorum kafanızı. Bak yine beyninizi böyle hoplatacak bir soru ama çok basit düşününce çözülecek. Diyor ki şekildeki tepe noktası T, odak noktası F, merkezi M olan yerleştirmiştir. N noktasına X cismi konuluyor. Buna göre çukur aynanın önündeki cam kaldırılırsa cismin aynadaki görüntüsüyle ilgili löp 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 yargılananlar hangileri doğru olur diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar Burada e, dedi de N cam N hava. Bunu biliyoruz zaten, yani tahmin etmiştik. Şu arkadaşın kırıcılık indisi daha fazla. Bunu cebe indirdik mi? İndirdik. Arkadaşlar bu soruyu çözebilmek için öncelikle şunu yapıyorum. Bak şu hava yok, şey yokken, cam yokken cam kaldırılırsa. Ha, cam kaldırılırsa ne oluyor? Ee, sevgili arkadaşlar cam yokken ki halini bir çizelim. Sonra cam varken çizelim. Bak cam yok gibi düşün. Ne olur arkadaşlar? Buradan bak ışını gönderdim paralel. Hop şeyden yansıyacak odaktan. Doğru mu? Doğru. Sevgili arkadaşlar bir de gel odaktan gönder. Cam yok. Camı yok düşünüyoruz. Hop buradan gönderdin. Aslında sen bunu ezberde biliyorsun. Bak sevgili arkadaşım. Hop. Bu arkadaş görüntüsü burada. bir, iki, üç. üç F'den gelen üç bölü iki F'de olur görüntüsü ve boylar arasında da arkadaşlar H'ye H bölü iki oranı olur. Yani yarıya yarıya iner. Görüntü de yarıda olur, ters de olur. Bu özel bir durum biliyorsun. Ama bak çizerek de bunu anladık. Güzel. Peki sevgili arkadaşlar cam varken neydi? Bak cam varken de camlı halinde böyle yapayım. Cam olanı da kırmızıyla. Arkadaşlar par- bak paralel gönderdiğin yine direkt paralel geliyor. Çünkü cama dik geldi. Geldiğinde arkadaşlar yine ortamda bir değişiklik olmadığı için o paralel geldi. Bu arkadaş yine buradan yansır. Doğru mudur? Doğrudur. Arkadaşlar cam varken şimdi odağa doğru gönderdiğin arkadaş geldi. Nasıl kırılması lazım? Hop bak o, e, cam varken diyoruz. E, normale yaklaşarak kırılır değil mi? Normale yaklaşarak kırıldığı için arkadaşlar bu arkadaş şuraya gelir. Hop. E, dolayısıyla şöyle bir yansıma yapar. Bu arkadaşın görüntüsü şurada. Yani F'ye daha yakın bir yerde oluşmuş olur. Kırmızı olan arkadaşlar şu ilk görüntümüzdü. Kaldırdığımızda da bu görüntüyü elde ettik. Bunu anlamak, yani camı koyarak anlamak daha kolay olduğu için camı sonradan çözdüm. Bu durumda ne oldu? Görüntünün boyu kısalır. Hayır. Bak kırmızıdan siyah boyumuz büyüdü. Çarpı. Görüntü T ile F arasında oluşur. Hayır, zaten ben bunu biliyorum. üç F'de olan zaten çizerek de öğrendim. Ben bu ezberleri sevmem. üç F'deki bir buçuk F'de böyle sevmem zaten arkadaşlar. Bu ezber hani aklınızda olanlar için söyledim. E bak çizen, çizince zaten lömbürdenek ortaya çıkıyor zaten. Çarpı. Görüntü aynanın merkezine yaklaşır. Evet. Daha önce odağa yakın bir yerde oluşmuştu çizimlerimizde. Hani bu temsili çizdik. Ama ne olacak bu arkadaş? Merkeze doğru yaklaşır. Yalnızca üç der. Gönül rahatlığıyla B'yi işaretlerim. Okey tomento. Harika. yedi numara. <clears throat> Diyor ki arkadaşlar bir cismin bulunduğu e, Ortamın kırıcılık indisiyle gözün bulunduğu ortamın kırıcılık indisi birbirinden farklı ise cisim olduğundan daha yakın veya daha uzak gözükebilir. Güzel. K ortamından L ortamındaki elmaya bakıldığında elmanın görünür uzaklığı şekildeki gibi olduğuna göre. Hmm. Tıp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar benim öncelikle burada neye karar vermem gerekiyor? Hangisi az, hangisi çok ona karar vereceğim değil mi? Bunu bulmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, ben işte o balık tutan adamı düşünüyorum sürekli. Bak bu arkadaşın görüntüsü, bak buradan ışın geliyor. Ne olmuş arkadaşlar? Gelme açısı buyken, bak doğrultusu buyken daha da normalden uzaklaşarak, kırılarak göze ulaşmış. Dolayısıyla arkadaşlar bu e, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama çıkmış demek ki, değil mi? Çoktan aza. Yani K az, L de çok yoğun ortam. Cepte mi? Cepte. Güzel. Buna göre değerlendireceğiz arkadaşlar. Tıp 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 tıp. Bakalım arkadaşlar hangilerimiz doğruymuş. K ortamında ışığın hızı daha büyüktür. Bakalım arkadaşlar, az yoğun ortamda hızımız daha fazla olurdu. Helal olsun dedik, doğru dedik. L ortamının kırıcılık indisi K ortamının kırıcılık indisinden daha küçüktür. Hayır. Çok dedik, az dedik. N L büyüktür N K. Bu tam tersini demiş, çarpı yedi. Gözlemci L ortamına dik doğrultuda bakarsa elmayı olduğu yerde görür. Arkadaşlar şimdi bu bir kere dik bakar dedi. Buradan mı dik bakıyor? <laughs> Yoksa dik baksa bile bizim ışınlarımız arkadaşlar e, görme için sağlayan ışınlar gözden elmaya değil, elmadan bu göze doğru gelir. Ha yok, şuradan baktığını düşünürsen bu elmanın yerinin merkezi, odakları, küreselliği bir sürü etken olur arkadaşlar. Tabii ki bu elmayı olduğu yerde değil, yine e, daha yakında görür arkadaşlar. Çünkü azdan çoka bakıyoruz. Tamam, bu da çarpı yedi. Bu durumda yalnızca bir deyip A'yı işaretliyoruz. sekizde devam, yine bilgi, bir bilgi sorusu arkadaşlar. Merke, şekildeki merkezi M olan cam küreye hava ortamındaki A noktasından normale dik doğrultuda bakan gözlemci K, L, M noktalarını gözlemci. Buna göre dıp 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 ifadelerinden hangidir? Arkadaşlar böyle baktığımızda birinci bulacağımız şey merkezi olduğu yerde görür. Bak M noktasını olduğu yerde görür. Bu bir kere cepte. Bunu cebine koyacaksın her zaman. Tamam, güzel. Arkadaşlar merkeze yakın olan noktaları daha yakın, merkezden uzak olanları da daha uzakta görürüz. Dolayısıyla K noktasını daha yakın, L noktasını da daha uzakta görürüz. Doğrudur. Anlaştık? Güzel. Bu sorularda da dikkat edeceğimiz konu budur. Şimdi arkadaşlar bu testi burada nihayetlendiriyorum. Neden? Çünkü bunlar T Y T soruları arkadaşlar. ÖSYM'nin soruları. ÖSYM'nin telif hakkı var. Ama bazen öğrenci arkadaşlarım hocam çözmedin ama bari cevapları söyleseydin diyor. Bu arkadaşın C'ymiş. Bu arkadaşın da Edirne'ymiş arkadaşlar. Doğru şıklar. Tamam.
Bunları bu ÖSYM'nin telif hakkı, telif hakkı olan soruları da çözmemiz yasal değil arkadaşlar, biliyorsunuz. Yasalara uyan da düzgün bir vatandaşım. Kanala da çok emek veriyorum. Emeklerimiz zayi olmasını da istemem açıkçası. Sevgili arkadaşlar, testi tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Eğer beğendiysen arkadaşlarına paylaşmak daha da serbesttir. Ee, şunları da tekrar hatırlatayım. Bunları da söyledim sana testin başında. Bunları da çöz ki e, faydalanmış ol. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.